Efendim bir merhaba daha, çünkü bu arada kısa bir mola vermek durumunda kaldık. Demiştik ki ve tekrar gelelim günümüze. Oradan başlıyoruz. Efendim bin yıl sızıntıcılarının dijital zeminde bina ettikleri veya biriktirdikleri tüm müktesebatın ve kuracakları diji medeniyetin kodlarının 200 bin şifre olduğu iddiasını bir kere daha yazalım buraya. 2020'de yani 2-3 ay önce 1000 yıl 100 yıl savaşının korona muharebesinin ortasında bin yılcılık çökertildi ve bin yılcılar teslim alındı dedik ya. Başlangıcı oradan yapıyoruz. Evet, teslim alındı ama regaib günü itibariyle anlaşıldı ki ulusa seslenen kraliçe zaferinden emin değil. Sesleniş resmi böyle yansıdı ekranlara ve bizim gözümüze. Nine zaferinden emin değil çünkü sözünü ettiğimiz çok bilinmeyenli şifrelere ulaşılmamış görünüyor. Malum şifre yoksa medeniyet yok. Oysa yaşlı nine zaferinden o kadar emindi ki bir yandan dijital operasyonu yaparken aynı anda kendi konvansiyonel uygarlığını çökertme düğmesine de basmış ve yıkımı başlatmıştı. Konvansiyonel düğme elinden kaydı böylece kraliçenin ama dijital düğmeyi de tam anlamıyla eline geçiremedi. Yani tam iki ara bir dere durumu. Eski medeniyet ölüyor, yeni medeniyet doğamıyor. Yani ulu ortalıkta kalan kraliçe için geri dönüş yok. Onunla birlikte ileri giden yol da kapalı. Ve en önemlisi 5G iddiasıyla intikam düğmesine basmış görünüyor bin yılcılar. Ya da düğmeyi otomatiğe bağlamışlar ölmeden önce demek de mümkün gibi geliyor bize. Yani diyoruz ki bin yılcılar bize yar olmayanı size de yar etmeyeceğiz der gibiler şu anda. Burada bir örnek geldi aklımıza, söylemesek dilimiz şişer. Hani Charlie'nin Melekleri diye bir dizi film yayınlanırdı ya bir zamanlar TRT ekranlarında, ya da Görevimiz Tehlike serisini hatırlıyor olmalısınız. Malum orada görünmeyen bir güç, karanlık bir şahsiyet ya da bilinmez bir merkez CIA meleklerine ya da MI6 ajanlarına yapacakları operasyonun ayrıntılarını küçük bir alet aracılığıyla anlatırdı. O alet günümüzdeki tabletler gibiydi. Ve zamanın tabletindeki ses derdi ki son cümle olarak bu kayıt 5 saniye içinde kendi kendini imha edecektir. Ve böylece kayıt 5 saniyede kendi kendini yakarak mesajı silerdi. Galiba şu sırada o beşlik geri sayım, 5 saniyelik geri sayım yaşanmakta. Yani bin yılcılar intihar ediyor. Kendi kendilerini yahut da ellerindeki gücü imha ediyor. Ya da intihar ediyorlar. İntihar ya da yıkım 5G'den başladı diyebiliriz. Eğer pazarlık masasından yeniden dirilerek kalkmazlarsa yıka yıka geriye doğru geleceklermiş gibi görünüyor manzara.
Soralım burada. Peki kraliçe anlaşma yoluna gidebilir mi bunlarla? Gitti zaten. Elbette gidebilir. Zaten pazarlık masasındalar şu anda dedik ya. Ama kanaatimiz o ki bu yolda tıkalı tıkanmış görünüyor. Çünkü bin yılcıların elindeki bilgi 5G ile sınırlı. Yani daha ötesi yok veya henüz kullanılmamış olan sadece 6G olsun. Hadi bir de 7'sini katalım buna. 8'i yok diyerek tahmini müktesebatı tamamlayalım. Onun için geçmiş kayıtlarımızda 2025 son demiştik. Peki bu durumda yaşlı ninenin yahut da Trump'ın nükleer tehdidi kime diye sorduk ve bin yılcılara karşı dedik ya yukarıda. Değil, bin yılcıların ülkesi yok ki atom bombası atılsın oraya. O halde kime? Türklere ya da bin yılcı, yüzyılcı iki gücün düştükleri çıkmazdan açmazdan bil istifade kafayı kaldırarak medeniyet kurma hamlesi yapacak olan kimse, ona karşı bir tehditten söz ediyoruz. Ancak bu resimde görünen Türkiye ve Rusya. Rusya'ya karşı Defender'i hatırlatalım ve soralım. Defender sadece Rusya'ya karşı mı yoksa Türkiye'de dahil mi o çerçevenin içine? Konuyu yazacağız ayrıca deyip devam edelim. Efendim dedik ya anlaşamıyorlar, anlaşamayacaklar Galler masasındakiler. Çünkü mevzu bahis iki gücün anlaşmaları durumunda bin yılcıların kıyamet krallığını kurma ihtimalleri, umutları, istikballeri ortadan kalkıyor olacak. Ve o durumda bin yılcılar, yüzyılcıların maaşlı tebaası haline gelmek durumunda kalacaklar. Ya yüzyılcılar sınırlı dijital ile ancak bir ara medeniyet kopyasıyla kala kalacaklar bu yüzyıl içerisinde. İçinden çıktıkları eski medeniyetlerinin enkazı ve yeni medeniyetin 5G'li 6G'li cep telefonu aralığında yer alan bir melez uygarlıkçıktan söz ediyoruz. Bu durumda ne yapalım olsun diyebilirler mi sualinin cevabı hayır diyemezler. Çünkü 5G ya da 6G'den ötesi yok değil ki olsun ne yapalım bu kadar yeter demek için ortam olsun. Var, daha ötesi var. Herkes var olduğunu biliyor ve onun peşinde cümle alem. Yukarıdaki Mısır'dan çalınan yahut da alınan bilgiyi boşa anlatmadık. Oradan aparılan bilginin kavmin iki unsuru üzerinden 10 artı 2'si kullanıldı. Ancak biz diyoruz ki 13. bilgi var. Yani 5-6G'den ötesi bin yılcılarda olmayan 13. bilginin alanı var. Bir bakıma kraliçe de bin yılcılar da kendileri için denizin bittiğini anlamış durumdalar denilebilir. Belki geçici bir süre için, yani 13. bilgiye ulaşıncaya kadar kraliçe ve yüzyıl ortakları elde olanla yetinecekler, yetinebilirler. Ama bin yılcılar da en az yaşlı nine kadar zamanın mengenesine sıkışmış durumdalar. Onlar yetinmiyorlar, yetinemeyecekler. Zira iki duvar kıstağında ve ölüm aralığındalar. Bu nedenle ölmeden önce 13. bilgiye ulaşmak istiyorlar. Ancak bu mümkün değil. Bu durumda zamanı durdurmak ya da uzun bir mola vermeyi düşünüyor olabilirler. Eldeki mevcut birikimi bunun için yok ediyor ve kutsal amaçlarını 4.
Bin yılın şampanya lordlarına, yani gelecekteki torunlarına havale ediyor gibiler. Yani diyor olabilirler ki belki 1000 yıl sonrakiler, torunlarımız 13. bilgiye ulaşır ve 4. bin yılın kıyametini başlatabilirler. Tıpkı 700 sene evvelki dedelerinin 1315'te Molay operasyonunun sonunda yaptıkları gibi eldeki sırları yutup yer altına çekilmek ve bir sonraki 1000 yılın vereceği fırsata kadar uykuya dalmak. İşte bu noktada biz de diyoruz ki kazın ayağı öyle değil arkadaşlar. Virüs geldi bir kere. Önce iki zalimi, hem bin yılcıları hem yüzyılcıları yok edecek. Her ikisinin de tüm birikimlerini sıfırlayacak ve istikballerini bitirecek. Böylece yeni medeniyetçilerin yolu açılacak, açılıyor. Bu da virüsçüğümüzün ikinci işlevi. Bu işlevin sonunda yeni patronların ayaklarına dolaşacak kimse kalmayacak, kalmıyor. Ve bu bağlamda ittifak, ortak, blok, kutup gereksiz olacak oluyor. Ne güzel işte. Dedik ya, korona yeni medeniyetçilerin stratejik ortağı. Yok, yanlış söylemişiz. Buna taktik ortak diyelim. Bu durumda bizim taktik ortak sonunda dünyadaki işini bitirmek üzere olduğunun yansımalarını ortaya çıkarttı ve gözümüzün önüne koydu. Pekala, o halde artık herkes işine baksın diyeceğiz de bizim virüs, bizim küçük ortak vazife tamam diyerek işi bırakmıyor. Oysa onun da kendi kendini imha etmesi lazım. Yukarıda sözünü ettiğimiz Charlie'nin melekleri ya da görevimiz tehlike serisinde olduğu gibi. Malum işini bitiren çekilir ortalıktan. Ama hiçbir şey kendi kendine intihar etmiyor ve ortalıktan çekilmiyor tabi doğal dünyada ve bu virüsler için de geçerli. Dünyadaki biyolojik kanunların gereği onu da birisinin yok etmesi lazım. Yani bir Azrail gerekiyor. Çünkü intihar etmek yasak. Ölüm ancak Azrail'in eliyle olmalı. Bizim virüsün Azrail'i de antiviral ilaç olsa gerek. Muhtemelen viral Azrail'i Türk farmakologlar bulacak, bulmalı. Konunun başında dedik ya, Erciyes ve Ankara üniversitelerinden iki hoca viral Azrail işini halletmek üzereler. Başkaları da var tabii. Hal yoluna gidilemezse hayır efendim illa olacak, inşallah olacak. Bu dönemin daha önceki tahminimize göre 23 Nisan ya da 24 Nisan Ramazan'ın ilk gününe kadar süresi var. Kısacası oruç temizlikle gelecek. O nedenle bu yılın Ramazan'ına çok dikkat edin. İnşallah Ramazan'la birlikte bu mesele kapanacak. Hemen hatırlatalım. Ancak diyoruz ki onunla birlikte yeni medeniyetin ilk ayağını da oluşturalım. Yani Ayasofya, Ayasofya, Ayasofya. Yani İstanbul Deklarasyonu. Efendim sırada son fasıl var. Buraya kadar söylediklerimizden anlaşıldı ki kısacası bin yılcılar ölüyor, yüzyılcılar sürünme dönemine gidiyor. Satancıl dijital çıktığı yere çökme ameliyesini de başlatmış gibi.
Peki soralım, ya sonra dünya Anglo-Sakson medeniyetinin dijitalsiz haline mi dönecek? Yani 1939'dan geriye, yani 2. Savaş'tan öncesine. Sanki ama öyle değil kanaatimizce. Koronanın bir görevi dünyayı 1939'un şartlarına götürmekti, tamam. İkinci işlevi ise yeni medeniyet kurucularının yolunu açmaktı. Evet, artık maddeci uygarlık öldü, onunla birlikte dijitalizmi de ölüyor, ölecek. Fakat ölen satanik dijital, dikkat buyurun. Çalınan bilginin çalıntı dijitali. Hani daha önce söylemiştik ya, şu an algıladığımız gibi dijitalizm lanetli bir paradigma değil. Aksine şanı yüce Allah'ın ahir zamanın son devresindeki insanlara mübarek bir armağanı olsa gerek. Lakin Satan bir korsan hamleyle, yani kısmi cehennem teknolojisiyle araya girmek istedi ama son 3 ay içinde minnacık bir virüs marifetiyle sistemden süpürüldü, süpürülüyor. Şimdi Rahmani dijital dönemine giriliyor. Yani cennetin ön teknolojisine geldi kronolojideki sıra. Efendim bu bağlamda yeryüzü cennet empergamlığı devresinin sahibi Hanifler. Şu andaki haliyle Hanif Oğuzlular. Yani bizler Bozoklular, Üçoklular. Onların yeni medeniyetlerinin adını koymak da fakire düştü hamdolsun. Kun medeniyeti. Şimdi soruyor olmalısınız, hangi bilgiyle, hangi bilimle ve hangi malzemeyle? Efendim onu da sonra anlatırız inşallah. Malum bu kaydın adı dijitalizmin ölümü ya da sonuydu. O halde sonlanıyor konuya dair burada anlatacaklarımız. Bundan sonrasındaki kaydın adı da belki neo dijitalizmin, doğal dijitalizmin, rahmani dijitalizmin doğumu gibi bir şey olabilir. Ama dükkanı kapatmadan önce şu kadarını söyleyelim. Durup dururken Avrupa'da ezan sesleri ve secdeler, el açıp Müslümanvari dua etmeler, şanı yüce Allah'ın düşmeyecek akıllara düşmesi önemli ya da boşuna değil. O halde bir de oraya bakmak lazım diyoruz son olarak ve konuyu derin dünyanın doktor kardeşlerinden sevgili Ahmet Bozyiğit'in mesajıyla kapatalım. Diyor ki Bozyiğit, bir hoca bu akşam Covid-19 ile ilgili bence en anlamlı sözü söyledi. Virüslere bulaşmazsanız onlar da size bulaşmaz. Bizce de meselenin püf noktası bu ve efendim fakir siz büyüklere bir Pinokyo masalı daha anlattık. Lakin işin hakikatini alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle.